Bugün sizden gelen soruları cevaplayacağım. En sevdiğim Survivor kişilerini sormuşsun. Nisa, Evrim ve Ayşe. En sevdiğim oyun yok. Genelde oyun oynamıyorum zaten. Evet gidiyorum. Okçuluk kursuna gidiyorum ve voleybol kursuna yazıldım. Ona daha gitmiyorum ama gideceğim. En sevdiğim yemek sanırım yaprak sarma. En sevdiğim dizi Mahkum favorim kesinlikle. Aslında var ama videolarımı izlediği için söylemeyeceğim şu anda. Aslında bir sürü en sevdiğim şarkı var fakat bir tanesini söylemek gerekirse Lalisa Monet şarkısı. Yapmaktan en çok hoşlandığım hobim kitap okumak ve sizlere edit yapmak veyahut da telefonda gezinmek. En sevdiğim ders herkesin çok sevdiği bir ders beden eğitimi ve Türkçe. Evet, videomuz bu kadardı. Sorular bitti. Soru yazanların hepsine çok teşekkür ederim. Her neyse, görüşürüz arkadaşlar.